Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rabbi şrah lena sadrana ve yessir lena emrana ve hlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadis. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstüne, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Ya Rabbi, rızan doğrultusunda güzel bir şekilde ibadet etmeyi ve güzel bir şekilde geçirmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbi, bugünümüzü, yarınımızı ve bütün hayatımızı bizim için hayırlı kıl, sağlıklı kıl, bereketli kıl. Ya Rabbi, bugünün hürmetine yapacağımız bütün dualarımızı dergâh izzetinde kabul eyle. Ya Rab, kalbimi nurlandır, gözümü nurlandır, kulağımı nurlandır, sağımı nurlandır, solumu nurlandır, üstümü nurlandır, altımı nurlandır, önümü nurlandır, arkamı nurlandır ve beni nur eyle.
Benim damarlarımı nurlandır, etimi nurlandır, kanımı nurlandır, saçımı nurlandır, yüzümü nurlandır Ya Rabbi. Başka bir ilah yoktur, ancak ve ancak sen varsın. Senin şerikin, ortağın, benzerin yoktur Ya Rabbi. Mülk senindir, hamd da senindir. Sen her şeye kadirsin Allah'ım. Senin verdiğine engel olacak da yoktur. Vermediğini verecek de yoktur. Ve servet sahibi olanlara servetleri sana karşı bir menfaat veremez. Yani servetine güvenerek sana asi olanları o servetleri kurtaramaz Ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da iyilik ve güzellik ver, ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ya Rab, benim hatalarımı, bilmeden yaptıklarımı, işimde aşırı gitmemi ve senin benden çok iyi bildiğin hallerimi mağfiret eyle. Allah'ım, benim latifeleşmelerimi, ciddiyet hallerimi, hataen ve kasten yaptıklarımı ve bende olan her şeyimi mağfiret eyle. Ey Rabbim, gayb ilminle ve halk üzerindeki kudretinle hayatı benim için hayırlı gördükçe beni yaşat. Ölümü benim için hayırlı gördüğün zaman da beni vefat ettir. Ey Rabbim, gizlide ve açıkta senden haşyetini istiyorum. Rıza halinde de, gadap halinde de ihlas sözünden ayırmamanı istiyorum. Fakirlikte de, zenginlikte de itidalden ayırmamanı istiyorum. Senden tükenmez bir nimet, kesilmez bir göz ferahlığı ve huzur istiyorum. Senden beni kazana razı kılmanı, ölümden sonra yaşamanın serinliğini istiyorum. Senden yüzüne bakmanın lezzetini, sana kavuşmanın şevkini istiyorum. Bütün bunları zarar vericinin zararından, saptırıcı bir fitneden uzak olarak vermeni istiyorum. Ey Rabbim, bizi iman ziynetiyle süsle. Bizi doğru yolda olan hidayet rehberleri kıl. Ey Rabbim, senden bildiğim ve bilmediğim hayrın hemen, çabuk ve erken gelmesini istiyorum. Ey Rabbim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün sıkıntılardan, kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz.
Ey Rabbim, ben zayıfım, rızan yolunda benim zaafımı kuvvetlendir. Beni nasiyemden tutup hayra sevk et. İslam'ı rızamın en son noktası kıl. Ey Rabbim, ben zayıfım, beni kuvvetlendir. Ben zelilim, beni aziz kıl. Ben sana muhtacım, beni rızıklandır. Ey Rabbim, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, eli kolu dökülür derecede takatsizlikten, kasvetten, gafletten, zilletten, azlıktan, meskenetten sana sığınırım. Fakirlikten, küfürden, fısktan, şekavetten, nifaktan, yaptığını insanların duyması ve met etmeleri için yapmaktan, riyadan sana sığınırım. Sağırlıktan, dilsizlikten, delilikten, cüzzamdan, abraslıktan ve kötü huylardan sana sığınırım. Ya Rabbim, beni iyilik ettiği zaman sevinen, kötülük ettiği zaman istiğfar edenlerden kıl. Ey kalpleri çeviren Allah, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, Ya gafiri zembi ve kabili tevbeti, ey günahları affeden, tövbeleri çokça kabul eden, tevvap olan Allah'ım, şu ana kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızı, kusurlarımızı sen bağışla ya Rabbi. Ya Zel Celal vel İkram, ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, bize bol bereketli, hayırlı rızıklar ihsan eyle. Ya Rabbi, bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, sen bizim hallerimizi en iyi bilensin. Ya Rabbi, duamıza amin diyen bütün kullarının her türlü sıkıntısını gider Ya Rabbi. Onların hastalarına şifalar ihsan eyle. Geçim sıkıntısı yaşayan herkesin çaresi ol Ya Rabbi. Bol bereketli rızıklar ver Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, ey merhamet edenlerin en merhametlisi. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh hizmetinde kabul eyle. Sana layık bir kul olmayı bize nasip eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.